Arkadaşlar bugün P geçen short videosu paylaşmıştım P K X D ile başlayacağımla ilgili ee, ve başladım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir dakika ya, şu müziği bir kapatmam lazım. O yüzden yayını biraz durduracağım. Şifrem falan gözükebilir. Arkadaşlar geldim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi oynuyoruz şu an. Eskiden de oynuyordum arkadaşlar ben bunu YouTube'a başlamadan. Şimdi ilk önce bir etrafı gezelim. P K X D'nin hikayesi mesela buraya ne oldu anlatayım. Buraya Flicker ele geçirdi arkadaşlar. Flicker kötü karakter. Yani kötü karakter arkadaşlar bu Flicker. Konuştuğumuzda da diyor ki bu cevherlerin gücüyle yenilemez olacağım. Kendi ordumu yaratabilirim. Venat Hanna hala beni yenebileceğini düşünüyor. Ha ha ha. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. İnşallah takipçilerim beni görmez ya. Neyse. Şuradan bir robotun yanına gidelim. Bakalım Flicker başka şeyleri ele geçirmiş mi? Admin de bu arada oyunun yapımcısı arkadaşlar. Brezilya'da hepsi. Şöyle. Hoppa. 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 Allah çıkamadık. Şimdi robotta bir değişiklik olmuş mu abi? Bunda Flicker bir şey yapmış mı? İçini mi ele geçiriyor acaba? Yok. Olmamış. Bir Crazy Run oynayalım mı arkadaşlar? Allah. Uy Allah. Allah. Ha. Öf, karaktere bak ya. Hadi abi. Heh. Geldi şu an Crazy Run'ımız. Biz neredeyiz? Eyvah.
Arkadaşlar şu an abi hmm, kayıtlarını bitir. Şu anda abi karakter çok yüksek, zıplama. Ha. Bir dakika abi çık. Heh. Uçmayı aç abi. Aç şuradan. Um, hmm, hmm, hmm. Yok abi kaybettik. Onu söyleyeyim size. Abi girsene. Arkadaşlar girmiyor ha. Ne oldu? E, ödülü vermedi arkadaşlar. Neyse abi. Bir dakika şuradan bir admini flicker'ı falan. Şluk ekleyeyim. Hı. Ay şuraya. Flicker diyeceğiz arkadaşlar. Flicker buraya da üç sıfır koyacaksınız. Tamam. Ara diyeceksiniz sonra arkadaşlar. Bakın. Gönderdim. Admini de yapalım. Ad admin min şuradan şöyle üç sıfır ara dedim. Da gönderdim. Nimda. Aynen Nimda'ya da gönderelim arkadaş. Nimda. Tamam. üç sıfır üç tamam. Ara. Nimda'yı da attık arkadaşlar. Gelmiş mi bu arada? Aynen gelmiş. Şu an. Eskiden izlediğim YouTuber'ı da ekleyeyim mi arkadaşlar?
Eskiden izleyip dururdum P K X D oynarken. Dur onu da ekleyelim abi ya. Belki onunla video falan çek. Buradan şöyle. Ee, bir dakika arkadaşlar, yazıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ara diyorum ve karşınıza çıktı. Buna da gel arkadaşlar. Şimdi o da gelmiştir diye düşünüyorum. Şuradan gidelim abi. Roketle uç abi uç. Çok iyiymiş ha. Bu zırhı iyi ki almış. Vıy ya da ay hu zıpla. Eyvah, ne yapıyorsun ya? Dur şimdi şuradan bir gidelim. Çıkamadım ki ya. Yalnız bu Flicker'ın hazır. Ay. Vıy. Okey. Aa, Nata. Ne yapayım? <laughs> Şurada Flicker'ın taşı var arkadaşlar, bakın. Burada. Burada Flicker'ın taşı var. Bu ne diyor? E ne yapacağım? Aa. Ne oluyor böyle kırınca? on üç oldu. Bundan kırk tane toplarsam bana ödül mü veriyor? Topla. Topla. Hadi. Hadi ya. Arkadaşlar bir an toplayamadım. E hadi ha. Bayağı oldu. Başka var mı? Şunları da toplayayım. Hadi ha. Bir tane daha yok mu ha? kırk tane alıp bu hediyeyi açmak istiyorum. Ha. Oo. Bunu verdi. Bu kadar mı?
Arkadaşlar geldim, bir sıkıntı oldu. Hemen zaten videoda görürseniz onu arkadaşlar, keseceğim ben o kısmı arkadaşlar. İnelim ya, sıkıcı bir şeymiş. Çarpılayalım mı? Diyoruz Flickr ele geçirmiş yalnız ya. Sabah yap. Şey. Orası Nimda'nın kalesi. Şöyle gidelim. Evim neredeydi benim? Yalnız Flickr'ın çevrim içi görünmesi gerekmiyor mu? <laughs> Flickr burada. <laughs> Da onun maketi işte. Onu dünyaya elime geçireceğim lan. Bende ondan bir milyon tane var. Ver onu bana. Hmm, vereceğimi mi düşünüyorsun? Evet. Vereceksin zaten. Rüyanda görürsün. Neyse arkadaşlar gidelim. Ben ondan topladım zaten. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Başka zamanlarda görüşmek üzere. Ve bay bay.